Zaten bu olaylar Müslümanlığın, yani İslam fetihlerine kadar olan süreçte devam ediyor.
E, o
Bu iki imparatorluğun kanlı savaşları, e, ortamın bu kötü hali İs-, e, İslam fetihlerine kadar devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Bir sonraki sorun da İslam fetihleriyle alakalı olacak Emre Hocam.
Peki.
Ya burada birbirlerinin enerjilerini tüketmeleri aslında Zafer Hocam'ın dediği gibi e, Müslümanların bir anlamda işine geliyor.
Evet.
Yani yükselmelerini beraberinde getiriyor. Şimdi Rum suresini atıf yaptık. Rum suresinde hemen işte ikinci ve beşinci ayetler arasında şöyle ifade ediliyor.
Hı hı.
Deniyor ki Rumlar e, en yakın yerde yenildiler. Yani e, burasının hani yeryüzünün en alçak bölgesi, en e,
Hı hı.
Lut,
böyle düşük bölgesi olduğuna dair bir takım hani e, ifadeler, yaklaşımlar var. O ayrıca değerlendirilebilir.
hı hı.
Ama en azından Müslümanlara yakın olan bir bölgede. Çünkü savaş orada gerçekleşiyor zaten.
Hı hı.
E, oysa bu yenilgilerinden sonra birkaç sene içerisinde galip geleceklerdir diyor.
Bu arada henüz bu galibiyet yaşanmadı. Onu da bir...
Tabii şimdi onu söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi burada Rumlar yeniliyorlar.
Evet.
Allah bunu söylüyor. Rumlar yenildiler. Nerede? Yakın bir yerde.
Hı hı.
Şimdi o dönemin savaşlarını falan düşündüğümüz zaman yani e, böyle büyük e, harplerde büyük tahribatlar olur. Yani siz zaten günlerce, aylarca e, yolculuk yapıyorsunuz. Tekrar geriye çekilmeniz aylar sürüyor, yıllar sürüyor falan. Tekrar toparlanmak öyle kolay bir şey değil. Şimdi burada Kur'an çok mucizevi bir şey kullanıyor. Yani diyor ki birkaç yıl içinde, yani üç ila dokuz yıl aralığında bir süreçte normalde aslında yani bir insanın asla tahmin edebileceği bir şey değil.
Tabii. Çok büyük bir risk değil mi?
Olabilecek bir şey. Çok büyük bir risk. Yani diyorsun ki üç beş sene içerisinde Rumlar galip gelecekler.
Bir de Emre Hocam o ayet nazil olduğu sırada Bizans İmparatorluğu'nun durumu nasıl?
Çok büyük bir de.
Üç cümle müsaade ederseniz
Tabii tabii.
Tabii tabii.
izah edeyim.
altı yüz iki altı yüz yirmi sekiz yılları.
Sasani ordusu Kadıköy'e gelmiş. Bütün Anadolu coğrafyası düşmüş. Orta Doğu olduğu gibi Sasaniler tarafından ele geçirilmiş. Mesela Kudüs'teki kutsal emanetler Ktesifon'a taşınmış. Yani Hristiyan bir ülkede maneviyat bitmiş durumda. Asker kaynağı yok çünkü toprak kalmamış. Asker toplayacak Bizans İmparatorluğu'nun gücü yok. Vergi toplayacak toprak kalmamış. İstanbul ve çevresine hapsolmuş. Düşünün.
Bitik.
Düşünün Sasani ordusu Kadıköy'de. Batı'da da Balkanlar'da da Avarlar ve Slavlar şeydeler. Teya, nümayişteler. Biz tarihçilerin çok sevdiği bir ifadedir. <laughs> Nümayişteler. Onlar da ayrı bir tehdit. Artık Bizans bürokrasisi İmparator Herakleios'a diyorlar ki bugün bugün olmadı yarın şehir düşecek. Bir an önce kaçalım Kartaca'ya. Oradan diyorlar yapabileceğimiz bir şey varsa yapmaya çalışalım. İnanabiliyor musunuz?
Yani bugün toparlanmak istese böyle bir devlet onlarca yıl sürer.
Tabii. Tabii. Şimdi bu nasıl bir risk?
Mesela ben futbolu severim. Bugün Çaykur Rizespor ligde son sırada. Birisi diyor ki size Çaykur Rizespor diyor bu sene şampiyon olacak diyor. Bana inanın diyor.
Hı. Aynen böyle bir şey. Doğru.
Ya ben şimdi bugünkü yani ligdeki bugünkü sıralamaya baksam Çaykur Rizespor yani e, sanıyorum sonuncu, yani Rizelilerden özür diliyorum ama bildiğim kadarıyla ya birisi bana dese ki Çaykur Rizespor, ben derim ki ya Çaykur Rizespor kümede kalırsa büyük başarıdır yani.
Çok güzel örnek.
Şampiyon olmayı falan bırak derim yani.
Yani bunu e, Çaykur Rizespor'dan dolayı değil, matematikten dolayı söylüyorsunuz zaten.
Matematikten dolayı
Tabii tabii.
Çünkü bütün maçlarını bundan sonra kazansa da şampiyon olma ihtimali olmadığı için söylüyorsun.
söylüyorum. Evet. Aynen. Peki ne olmuştur abi o sırada?
Evet.
O ayet nazil olmuştur. Ve akabinde Herakleios bir şeyi keşfetti. Birdenbire. Onun bir başpiskoposu var. Sergios. Sergios dedi ki ben dedi sizinle beraberim. Devlet kilise ittifakı, biraz önce bahsettik ya.
Hı hı.
Bir de baktılar ki kilise inanılmaz bir maddi birikimi var. Zengin, çok zengin. Ve o zenginliği Herakleios'un ayaklarına serdi. Ne yaptı Herakleios? İki şey yaptı. Bir, asker toplama, asker sıkıntısı yok mu? Gitti Hazarlarla anlaştı, Hazar Türkleriyle.
Evet.
İttifak. İki, para ödemek koşuluyla mesela batıdaki düşmanı durdurdu. Alın parayı dedi, gidin. Onlar dediler ki tamam. Ne oldu bu sefer? Sasanilerle mücadele etmeye, işte
Mücadele ortamı.
Güç kazan.
gerçek bir mucize budur bence.
Yani kilisede, kilise de şunun farkında, devlet ortada kalmazsa zaten ben de kalmayacağım ortada.
Yani o risk giderse o da gidiyor. Tabii ben de gidiyorum tabii ki.
Çünkü o dönemde dediğin gibi Zerdüştlük, işte Mecusi.
Aynen. Kilise devlet ilişkisinin olumlu sonuçlarından bir tanesi. Bizans İmparatorluğu bunları çok yaşayacak.
Evet ki bu
Siyasi düşmanı Hristiyanlaştırarak bertaraf edecek. Bulgarları falan, Rusları falan.
Evet.
tabii bu kilise devlet ilişkisi başlamadan önce önce nazil olan ayette de devam edelim hocam.
Tabii şimdi evet Rum suresinde burada şimdi işte Rum yenilgiye uğratıldı.
Hı hı.
Ee, yakın bir yerde diyor. Ama işte birkaç sene içerisinde galip gelecek. Önce de sonra da emir yetki yalnız Allah'a aittir. O gün müminler de Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir diyor. Ee, Allah dilediğine, yani layık olana, Allah'ın yardımına layık olana yardım eder. O güçlüdür, çok merhametlidir. Şimdi burada çok mucizevi bir şey var. O da şu, az önce e, Zafer Hocam'ın da e, ifade ettiği gibi. Yani bırakın birkaç seneyi, e, belki elli yüz sene e, toparlanması mümkün olmayacak bir durumdayken işte İstanbul'a kadar neredeyse
Hı.
Evet.
geldiler diyor.
Ya da tarihe karışmak üzereyken yani.
Evet, tarihe tamamen karışıp tarih sahnesinden silinmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalan bir toplumla ilgili bir e, gayb haberinden bahsediyor Kur'an. İşte Kur'an'ın insan sözü olamayacağı ile ilgili mucizelerinden sadece bir tanesi. Ve gerçekten tam da Kur'an'ın ifade ettiği gibi çok kısa bir zaman içerisinde, bir üç beş sene gibi bir zaman içerisinde e, müthiş bir hezimete uğratıyorlar.
Galip gelecek.
Peki müminler niye seviniyor? Bu iki şeyden, çünkü Bedir Savaşı da o dönemde kazanılıyor. Müminlerin e, Bedir Savaşı'nın kazanmasını da beraberinde getirdiği bir sevinç var ama bir de şu var. Yani bir tarafta Kur'an'ın meşru gördüğü Hristiyanlar var, Hristiyanlık inancı var. Ama diğer tarafta putperest olarak kabul edileceği Mecusiler var. E şimdi ikisinin arasında bir tercihte bulunmak istediğin zaman müminler neyi tercih edecektir? E tabii ki ehli kitabın.
Hristiyanlık
Ehli kitap tabii.
Çünkü ehli kitabın en azından inancı var, insafı var. Yani değil mi?
Aynen.
E, ortak buluşulabilecek bir noktası var.
Aynen.
Burada da e, hakikaten çok mucize bir şekilde Kur'an'ın e, bu incelikli göndermesine
gerçekten mucize bir.
Evet.
tanıklık ediyoruz yani.
Zaten bu ayetten sonra, bu toparlanma sürecinden sonra Bizans kendini toparladıktan sonra da bu sefer İslam fetihleri devreye giriyor.
Aynen.